Karakteri kaptırmam sana bu sefer.
Ben de Nova'yı alacağım.
Amına koyayım. Adamın karakterimi kaptırmadım.
Ben de.
Oğlum içinizden geçmeye geldik lan.
Dikkatli oynayın.
Amına koyayım. Ya pompalıyı biliyordum böyle bir maç ya. Tahmin ediyordum ya.
Yapıştırdım.
Enemy there.
Yapıştırdım. Arkamdan biri vuruyor.
Hüsnü abi birini baydım. Hüsnü abi baydım, adam seni arkalayacaktı.
Evet. Anladım. Yapıştır.
Düşünemeyeceğin kadar başım belada.
Yapıştır.
Köşe başları tutulmuş, üstelik yağmur yağmada iler tutar yanıyor.
Köşe başlarını tutun.
İler tutar yanıyor.
Köşe başlarını tutun.
Fişlenmişim, adım eşkalim bilinmekte.
Adamları fişleyin.
Üstelik göğsümde yani camışım, kirli sakalıyla bir eşkıya gezinmekte.
Adamları işaretledim. Aha uçtu. Yazık oldu. He.
Başım belada, adamın biri vurulmuş sokakta, cebinde adresim bulunmuş.
Reloading.
Başım belada, tabancamı unutmuşum arada.
Başım belada, arkamdan biri vuruyor.
Nereden baksan tutar, nereden
Hala
Aha.
baksan tutar, nereden baksan ahmakça.
içeri girdim. Nasıl bayıldım ki?
Başım belada, üzerime kan sıçramış doğarken uykularım yarıda kalmış.
Aha. Başım belada, yardım et.
Başım belada, senelerce yaşamışım.
Açapa güney yap. Bombalayın.
Nereye gitsem çaresi yok, nereye gitsem çaresi yok, nereye gitsem çaresi yok, yanmışım.
Enemy there.
Çok güzel.
Reloading.
Oo, yapıştırdım. Başım belada.
Reloading.
Orospu çocuğu oradan niye mermi
Birisi alev at. Yapıştırdım, biri de bana yapıştırdı. Gelmiyorlar, gelmiyorlar. Korkuyorlar.
I'm under attack.
Aha. Ta nereden vuruyor bak, şeytana bak. Pusmuş pusmuş.
Sevdim inanamayacağın kadar seni esmer kız. Kirpiklerinde çırpınan şu tuzlu gözyaşında ihanetin adı yok.
Nasıl yapıştırdım öyle zıplarsın.
Tadı yok. Neylersin ki çember daralmakta.
Bombayı da yersin. Bunu da yersin. Bak.
Şimdilik hoşça kal. Daha
İşte.
yasal nefesiyle bir komiser yaklaşmakta.
İşte. Bölgeyi aldılar.
Başım belada, adamın biri vurulmuş sokakta. Cebimde adresim bulunmuş.
Pusucu var.
Başım belada, tabancamı unutmuşum helada.
Enemy heading to the target.
Nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan ahmakça.
Ha, bir daha pusmadı.
Başım belada, üzerime sıçramış doğarken uykularım yarıda kalmış.
Kıracağım. Bir daha pusacağım.
Başım belada, senelerce kuralsız yaşamışım. Nereye gitsem çaresi yok, nereye gitsem çaresi yok, nereye gitsem çaresi yok, yanmışım, başım belada.
Bombayla uçurdum adamı. Atom. Aha vurdum adamı. Adamı havada vurdum. Arkandan vuruyor yukarıda. Çok güzel. Yılbaşı özel. Aksiyon.
Target data deleted.
Heyecan.
Ya senin orada ne iş?
Sen de burada pusmuşsun bakayım. Aha buna da yapıştım.
Bana bir şeyler anlat, canım çok sıkılıyor.
Gel buraya.
Bana bir şeyler anlat anlat, içim içimden geçiyor.
Adama bak nasıl kaçıyor.
Orospu çocuğu ikide bir de baba.
Yanımdasın, susuyorsun, susuyor konuşmuyorsun.
Mermi bitti.
Enemy there.
Çok güzel.
Bakıyor görmüyorsun, dokunsan donacağım.
Ray in sight.
İçimde intihar korkusu var. Bir gülsen ağlayacağım, bir gülsen
Çok güzel.
Reloading.
kendimi bulacağım.
Teker teker.
Depremler oluyor beynimde, dışarıda siren sesi var.
Oo. Oo.
Reloading.
Her yanımda susmuş insanlar susmuş, İçimde ölen biri var.
Geliyor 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 geliyor. Aha geldi. Ve öldü. Vay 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 vay. Victory. Ekip iyi.
Hadi bir şeyler söyle. Çocuk gözlerin dolsun.
Hüsnü abi güzel maçtı.
Evet.
Güzel maçtı.
İçimden git diyorsun, duyuyorum gülüm.